Evet arkadaşlar, şimdi size serum setlemeyi anlatacağım. Elimde bir serumum ve bir setim var. Öncelikle serumumu açıyorum. Koruyucu paketinden çıkarıyorum ve son kullanma tarihini kontrol ediyorum. Serumumu açtım ve kenara bırakıyorum. Aslında buradaki koruyucu kapağı var. Onu da açıyorum. Eğer içine ilaç enjekte edeceksem bunu da çıkarıyorum. Ardından serumumun setini çıkarıyorum. Serum setimi de çıkardım. Şimdi ilk olarak serumumun kablosunu elime alıyorum ve buradaki plastik yapıyı çıkarıyorum. Ve buradaki yumuşak dokuya saplıyorum. Sapladıktan sonra serumumu açıyorum. Açtım. Serumumun ilk olarak kapatıyorum. Buraya birazcık sıvı birikmesini sağlıyorum. Biriktikten sonra açıyorum. Ve iğnemin ucuna gelmesini sağlıyorum sıkarak. İğnemin ucuna geldiğinde kapatıyorum.